Günaydın. Seninle biraz konuşabilir miyiz?
Çok vaktim yok Levent. Ne söyleyeceksen hemen söyle.
Dün gece neden dinlemedin beni?
Neyi dinleyecektim?
Ne düşündüğünü tam bilmiyorum ama bence her şeyi yanlış anladın. Ben sadece onun yanına öylesine uğradım, o kadar.
Tamam. Öyle olsun.
Konuşabiliriz artık, değil mi? Tıpkı eskisi gibi. Şimdi bırak dinlemeyi, soru bile sormuyorsun.
Bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum Levent.
Biz birbirimizi iyi tanırız. Sorun senin kafandakilerde. Hala hasret üzerine vesayetin olduğunu düşünüyorsun. Artık hasreti rahat bırakmalısın.
Bunu Hasret'in kariyeri için mi söylüyorsun yoksa...
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Bence gayet iyi anladın.
Benim anladığım tek şey senin eski Murat olmadığın.
Değişen sadece ben miyim?
Arkandan geliyorum, bas bas bağırıyorum, durmuyorsun.
Kaç yıllık arkadaşımsın. Yalan söylüyorsun bana. O akşam eve gideceğini söylemiştin.
Fikrim değişti. Ne var yani, olamaz mı? Hem sen de bana hasretin yanına gideceğinden hiç bahsetmedin. Eğer benimki yalansa seninki ne?
Sorun bu değil Levent. Sorun sensin. Eskiden daha net ve kesindin. Ama şimdi değilsin. Bana karşı samimi olmanı istiyorum.
Öyleyim zaten. Bunun neresi samimiyetsizlik?
Çocuklar ne oluyor? Şimdi de hasret yüzünden birbirinizi mi yiyorsunuz?
Gerçekten ne bu haliniz? Dostluğunuza ne oldu sizin?
Murat? Murat! Ay size inanamıyorum. Nedir bu haliniz?
Özür dilerim. Sonra konuşalım. Olur mu?